Merhaba arkadaşlar. Birçok işletme sahibi, birçok dükkan sahibi dükkanlarını açmak istiyor artık. Çünkü esnaf gerçekten bir sıkıntı çekiyor şu anda. Bu nedenle Cumhurbaşkanı Erdoğan da dükkanlar ile alakalı, daha doğrusu kahvehanelerle alakalı, gerekse kafe, restoran gibi yerlerle alakalı bir açıklama yaptı. Bu videoda da kahvehaneler açılacak mı aslında ortak bir açıklama var. Bu duruma bakacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Hadi gelin şimdi videoya geçelim. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bu konuyla alakalı yaptığı açıklamaya bakalım. Mart aşılamada çok büyük mesafe kat edeceğimiz ve oldukça yüksek rakamları göreceğimiz bir ay olacak. Sağlık Bakanlığımızın belirlediği kriterlere göre 4 gruba ayırarak Mart ayı başı itibariyle kademeli normalleşme sürecini başlatıyoruz. İllerimiz vaka, aşı oranları gibi kriterlere göre düşük, orta, yüksek, çok yüksek riskli olarak sınıflandıracağız. Normalleşme takvimine buna göre yürüteceğiz ve restoran, kafe, kıraathane ve benzeri esnafımızı rahatlatacak adamları yol haritası önümüzdeki günlerde açıklanacak dedi. Yani kahvehaneler, kıraathaneler gibi yerlerin de yol haritası, takvimi önümüzdeki günlerde açıklanacak. Yani aslında bu takvim ne takvimi? Kahvehane, kıraathane gibi yerlerin açılma takvimi aslında. Dükkanların açılma takvimi önümüzdeki günlerde yayınlanacakmış. Cumhurbaşkanı Erdoğan bunun müjdesini verdi. Yani işletme sahipleri muhtemelen artık dükkanlarını ya 1 Mart'tan itibaren ya da muhtemelen bir süre sonra açacak. Hafta sonu uygulamasından başlayarak sokağa çıkma sınırlamaları illerde vaka aşılama ve diğer kriterlere göre aşamalı şekilde kaldırıyoruz dedi Cumhurbaşkanı Erdoğan ek açıklama olarak. Ama kahvehanelerin ne zaman açılacağına bakarsak biz kahvehanelerin 1 Mart'tan itibaren il bazında bir açılma ihtimalinin olabileceğinin söz konusu olabilir. Zaten söz konusu da böyle 1 Mart'tan itibaren normalleşme takvimi başlayacak ama kıraathane, kahve gibi yerlerin ne zaman açılacağının takvimi önümüzdeki günlerde de açıklanacak. Bunun altını sizlere çizelim. Videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğenmeyi unutmayınız. Görüşmek üzere.